Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. on iki Kasım Hakmar aktüel ürünlerini hep birlikte inceliyoruz. İlk olarak porselen çay seti var Güral Porselen'den. on iki parça altı kişilik, fiyatı da kırk dokuz doksan beş. Paşabahçe'den bin altı yüz cc Garden kavanozlar olacak dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle on sekiz santimlik cam lüsterli kare kaseler var iki doksan beş. Lav'dan Aria serisinden üçlü meşrubat bardağı takımı on dört doksan. Gold Kitchen'dan çelik termoslar olacak, renk seçenekleri mevcut. iki litre kapasiteli ürünler, paslanmaz çelik, fiyatları da altmış dokuz doksan beş. Renkli meyve bıçakları var, ikili takımlar altı doksan beş. Glass for You'dan Sahra su takımı var, yedi parça, bir sürahi, altıda bardak on iki doksan. on iki Kasım'da Hakmar Express'lerde üçlü mutfak seti var. Eldiven, tutamaç, bir de havludan oluşuyor. Fiyatı da on bir doksan beş. Isıya dayanıklı valflı saklama kabı var. bir nokta bir litrelik, fiyatı da kırk dokuz doksan beş. Porline'dan renkli porselen kahve fincan takımı var. altı kişilik on iki parça, fiyatı da elli dokuz doksan beş. Bambu kesme tahtaları var. Renk seçenekleri mevcut. Fiyatları otuz dokuz doksan beş. Movas'tan çelik su ısıtıcılar var arkadaşlar. bir nokta sekiz litre kapasiteli bin beş yüz watt gücünde. Fiyatı da altmış dokuz doksan beş. Ledli gece lambaları olacak, farklı şekilleri var dokuz doksan beş. Kadın ve erkekler için Tutku markasından termal tayt çeşitleri olacak on dokuz doksan beş. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Erkekler için trekking ayakkabılar var otuz altı kırk dört numara aralığında, fiyatları yetmiş dokuz doksan beş. Elektrikli çelik cezve olacak yine Movas markasından sekiz yüz watt gücünde, dört fincan kapasiteli altmış dokuz doksan beş. Kadınlar için balıkçı yaka uzun kollu bluzlar var yirmi dört doksan beş. Erkekler için de kapitoneli rüzgar geçirmez dışı kumaş içi polar yelekler var yetmiş dokuz doksan beş. Kadın ve erkekler için havlu çoraplar olacak farklı renk seçenekleriyle üç yirmi beş. Müjde'den de kadınlar için külotlu çorap üç elli. Tutku'dan çocuklar için termal altlar var on iki doksan beş. Erkekler için de termal fanilalar olacak yirmi iki doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle erkekler için triko astarlı montlar var. Medium'dan X X large bedene kadar elli dokuz doksan beş.
Yine erkekler için klasik düz kazaklar var. Medium X large bedenler arasında farklı yaka çeşitleri var yirmi dokuz doksan beş. Tornavida seti var, beşli takım on dört doksan. Erkekler için düğmeli ceketler otuz dört doksan beş. Anne yelekleri var farklı renklerde, medium X large bedenlerde yirmi yedi doksan beş. Kız ve erkek çocuklar için panduflar olacak, renk seçenekleri mevcut otuz bir otuz beş numara aralığında yirmi iki doksan beş. bir beş yaş arası çocuklar için lüks triko yelekler olacak dokuz doksan beş. üç yüz parça bambu çubuklar ya da yetmiş iki parça eğitici şekiller otuz dört doksan beş. Hayvanlar, rakamlar, alfabeler ya da manyetik yazı tahtası her bir set on bir doksan beş. Stickerlı boyama kitapları beş doksan beş, araba ve prenses boyama kitapları iki doksan beş. Oyuncak hamburger seti var tepsili ya da oyuncak bez bebekler on dört doksan beş. Oyuncak helikopter sürtmeli oyuncak on dört doksan beş. Tombul araba var oyuncak plastik bir ürün dokuz doksan beş. Mutfak, ev, kışlık oyuncak derken Hakmar Express kataloğunu bitirdik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.